Merhaba arkadaşlar, Ülkü'nün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere beyti kebabı tarifi vereceğim. Burada yarım kilo kıymam var. Boşaltıyorum. Yoğurma kabıma alıyorum. 2 baş soğanım var. Küçük boydu bunlar. Ben bunları rendeledim. Suyunu sıktım, hazırladım. 3 diş sarımsağım vardı. Büyük boydu arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı da kimyonum var arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce yoğurup biraz dinlendireceğim. Tuzunu da ekleyelim arkadaşlar, bir tatlı kaşığı da. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Diri kaçanlar olmuş. Arkadaşlar kıymam yarım yağlıydı. Bunu özellikle yağlı seçtim çünkü yufkalarla güzel yumuşacık olsun diye. Güzelce yedirelim böyle. Arkadaşlar bu oldu biraz. Ben bunu şimdi kaldırıyorum. Biraz dinlendireceğim. Şöyle öbür dinlendirme kabıma alayım. Şöyle üstünü bezle kapatıp biraz dinlendireceğim arkadaşlar. Yufkalarım hazırlanana kadar. Evet, köftemizi hazırladık. Şimdi sosumuzu hazırlıyorum. Şöyle bir bardak suyum var. Biraz da yağ ekliyorum ben arkadaşlar. Kıymam yağlı olduğu için yarım su bardağı olsa daha iyi olacak. Şöyle. Şimdi sosumuzu hazırladım. Evet arkadaşlar, benim 4 adet yufkam var. Sosumu hazırladım. Şöyle yapmaya başlıyorum. Arada bir şunu karıştıralım. Yağları altında gitsin. Şöyle arkadaşlar sosumuzu her yerine gelecek şekilde serpiyoruz. Arkadaşlar bunu ben marketten aldım yufkayı. Yalnız siz evde yufkanız varsa kendi yaptığınız onlarla da yapabilirsiniz. Çünkü her yufkayla oluyor. Şöyle güzelce sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara alıyorum. İkinci yufkama geçtim. Şöyle ikinci yufkama da atıyorum.
Suyun yağlı olması iyi oluyor arkadaşlar. Kıtır kıtır güzel oluyor. İç harcımızdan koya koya düreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kebaplarımızı sardık. Şimdi hepsini aynı boyda kesiyorum. Evet arkadaşlar, bunları dilimledim. Tek tek yerleştiriyorum. Son kalanları da diziyoruz. Fırına sürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu, üstüne dökeceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Şöyle 3 adet domatesi rendeledim. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, bunu şöyle suyunu çekene kadar pişireceğim. Ama biraz zor çekecek suyu. Ben şimdi bir yemek kaşığı biber salçam var şöyle. Bir yemek kaşığı da domates salçam var. Bunları da iyice karıştırıyorum. Bir kaşık da tereyağım var. Tereyağım eriyene kadar kavuracağım. Şöyle baharatlarım var arkadaşlar. Göz kararı koydum. Hepsinden birer çay kaşığı koydum. Ben bunu özellikle üst sosuna kekik kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Kokusu da aroması daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, kebabımız pişti. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Çünkü hepsinin üstüne sos döksem yenmeyebilir, kalır. O yüzden size göstermek için şöyle biraz çıkarıp soslarımızı dökeceğim. Evet arkadaşlar, servis tabağımı aldım. Şöyle sarımsaklı yoğurt yapmıştım. Üstüne atıyorum.
Şimdi şu sosumuzdan koyuyoruz arkadaşlar. Bol koyuyoruz ki her tarafından dağılsın. Süslemelerimizi de yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.